Selamlar dostlar, FIFA yirmi iki Santrafor kariyeri serimiz devam ediyor. Everton'ı ağırlayacağız kendi evimizde. Maça geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki bu aralar tabii Ramazan dolayısıyla videolarımız biraz yavaşladı. Artık birkaç günde bir atabiliyorum video. Biraz daha sıklaştırmaya çalışacağım bundan sonra. Ama yine biraz eskiye nazaran daha yavaş ilerleyebilir. Ama Ramazan'dan sonra e, tüm serilerimiz tüm hızıyla devam edecek. Hatta yeni serilerimiz gelecek. E, onlarla birlikte yayınlarımıza devam edeceğiz deyip hemen e, videomuza geçelim. Şimdi tabii maça başlamadan önce he, şimdi geçen bir kardeşim yine yazmış kamera ayarlarıyla ilgili arkadaşlar, çok soru geliyor bu. Aslında yaptığımız özel bir e, ayar yok. Zaten her videodan önce de biliyorsunuz göstermeye çalışıyorum. Zaten zorluk seviyemiz seçkin, rekabetçi mod açık ve özellikle kamera soran arkadaşlarım için e, normalde varsayılan oyunun ana ayarları bunlar. Biz ne yapıyoruz? Şu tek oyunculu kamerayı Pro'ya alıyoruz ve e, oyuncuya kilitli kamera da yine Pro'da oluyor. Bu şekilde bu serinin kamera ayarını tamamlıyoruz. E, soran arkadaşlarıma gelsin tekrar bu. Evet, e, buralar zaten tamam. Geçiyoruz hemen videomuza, maçımıza. Videoya geçeli çok oldu. <laughs> Evet, şimdi Everton'ı ağırlayacağız. Son maçta da beş gol atmışız. Hadi bakalım. Şimdi bu kupa maçı, e, ilk maçı üç iki almışız. üç ikinin rövanşında kendi evimizde oynayacağız. Açık bir havada oynayacağız. Kondisyonumuz iyi. Hadi bakalım. İlk maç üç iki rövanşında kendi evimizdeyiz. Hadi bakalım, ne istiyorsun hocam bizden? Ne istiyorsun? dokuz. Maçı kaybetme. Gol olan şut oranını en az yüzde yetmiş yap. Oğlum, yüzde yetmiş. Zor biraz ama. Haydi başlayalım bakalım. Aldık. Hop. Hop. Haydi bakalım. Gel tekrar. Giriyoruz. Şu ikisinden bir kurtulalım. Git hadi, verdim sana derken adam son anda ayak koydu. Araya atamadık topu. Evet, hadi aldık topu. Hadi De Bruyne, sen biraz yavaşsın gerçi, koşamıyorsun ki alasın o topu. Neyse. Aldık. Oo, güzel. Hadi. Hop, nasıl?
Aradan geçsem geçtim aradan. Giriyorum. Tamam hadi çapraza. Çapraza derken adama çarptı. Ver bana. Şurası güzel görünüyor derken kaleci kurtarıyor. Tamam hadi bakalım, iyi başladık hadi. Aldım. Vurdum. Oo, oo, suratına çarp. Adamın suratına çarptı. Gel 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 gel. Hop. Oo, beşiklerden attı. Ya oğlum beşiklerden attın topu, ne takılıyorsun adama ya. Adamın beşiklerinden geçti ya. Bacak arasından attık topu. Gol yemeyin. Ederson başarılı. İyi bastırdı Everton. Çok iyi bastırdı. Çıkın artık oradan. Güzel. Oğlum alır mıyım? Koştu vallahi aldım sanki o top. Derken evet al. Ne yapıyorsun? Aldık. Tamam. Tamam. Pas verecek adam da şu anda göremiyorum ama al kardeşim. Güzel. Allah be. Ver. Şu çapraza patlatayım, bir tane yakın geçti. Allah, yedik mi? Yedik mi? Ederson. Evet, ilk yarı sıfır sıfır, gol atamadık. Everton baskılı oynadı. Şuradan bir yerden bir top isteyeceğim ama dur bakalım. Bir ortadaki adama aynen. Şimdi oğlum niye geri dönüyorsun ya? Ver ver sen ver, tamam. Geçtik onu. Aradan attım şöyle ikisinin ama üçüncü yakaladı topu. Aldık. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Verdim sana. Ya saçmalamayın oğlum ya. Eyvah eyvah. Gol mü geliyor? Gol mü geliyor? Geldi mi? Oğlum alın şunu. Hadi bir kontra atak yapalım ya. Pozisyonda kal diyor bana, ben. Evet bayağı ileride kalmışım. Hadi gel. Ver şimdi, ver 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 ver. Çok güzel çok güzel çok güzel çok. Hadi gidiyoruz. Hadi artık. Hadi artık. Hop. Gir. Vay ya. Az kaldı, az kaldı. Bacak arasından çektik şutu. Kaleciyi kurtardı ya. Bir voley alabilir miyim? Bir voley. Gelmedi. Gel kardeşim. Öldürücü plaselerimizden biri gelir mi? Gelir mi? Gelmedi. Gelmedi. Eyvah. Allah, tamam. Tamam tamam Ederson. Rafael Benitez görüntülerde bayağı hırs yapmış. Topu hiç vermiyorlar bizimkilere.
İyi oynadı Everton. Pozisyona giremedik çok. Hadi alıyoruz. Derken buradan kaptırıp gider miyiz? Hadi al artık şu topu, çok güzel. Hadi Allah. Vallahi beklediğimiz atak ayağımıza geldi. Giriyoruz. Vuruyoruz. Şimdi bu adam bize kızmakta haklı burada ya. Oğlum nasıl kurtardı? seksen beş oldu. Karşılayın şunu. Ver. Verme. Dur. Ver. Oğlum nereye atıyorsun? Kime attı? Ha, ortaya. Kes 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 kes. Vur kafayı. Vur. Güzel kafa vuruşu mu? Oğlum top aya çıktı. Nasıl güzel. Ver. Ver şu topu. Oğlum. Çık. Kaç kişi var peşimizde? Vur. Allah'ım. Ya hadi ya, hadi hadi. Zaten bu skor bize yarıyor. Tur atlıyoruz ama bir gol atalım şunlara ya. Attık mı? Bende bende bende. Allah. Ya çıkma be. Gol atamadık. sıfır sıfır bitti maç. Ne biçim bir maçtı ya. Vallahi Rafael Benitez nasıl hırs yapmışsa. Neyse tur atladık. Evet, finale yükselmişiz. Finale yükselmişiz. Tamam. Yarı final maçıymış o. Şimdi ligdeki durumumuz elli dört puanla lideriz. Chelsea bayağı yakın takipte. Crystal Palace'a konuk oluyoruz. Kondisyonlar fena değil. Açık bir havada oynayacağız yine. Hadi bakalım. Evet, ne istiyorsun hocam bizden yine, neler istiyorsun? dokuz rakip yarı sahada on pas, maçı kaybetmekten kaçın. Peki hadi bakalım. Hadi güzel bir gün. Alalım şu maçı ya. Goller atalım artık. Çok güzel. Aldım. O arayı açtınız bana ama dur neyse, kapattı tekrar. Giriyorum. Vallahi giriyorum. Vuruyorum. Of. Ya bu kaleciler kardeşim. Hadi güzel. Hadi gidelim buradan. Kaptırıp gidelim. Ver aradan. Süper pas. Aferin sana. Hop. Hop. Allah. Tam çok açtık. Bir an dedim alacak adam. Lan ne güzel göründü o köşe ama. Dikkat. Allah, yedik sanki. Ederson başarılı. Tamam tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çek. Dur. Girdim aradan. Vur şu topu artık be.
Vur şu topu artık ya. Hayret bir şey arkadaş. Sonunda golümüzü atıyoruz. Öne geçiyoruz. Ali Kerem Ünlü kardeşime gelsin. Ali Kerem Ünlü, bu gol senin için kardeşim, sana geliyor galibiyet golümüz. Zor bulduk Ali Kerem, golü zor bulduk. Tamam. Güzel oldu ya. Evet Ali Kerem senin için de. Ver aradan. Güzel. Gelin hadi biriniz. Hop. Küt. Oo! Budur işte, budur. Sevinin şimdi, güzel. Golü yiyen açılıyor zaten. Bu gol kime geliyor? Bu güzel gol Hamza Mert Kurtkara'ya geliyor. Değil mi? Doğru okudum aynen. Hamza Mert Kurtkara kardeşim. Sana gelsin bu gol bak. Çok güzel bir gol Hamza. Bu gol sana gelsin. Tamam. Ali Kerem'den sonra Hamza Mert'e de golümüzü hediye ediyoruz. Hamza Mert senin içindi kardeşim. Güzel. Ver havadan, ver havadan. Alırım ben sanki onu ama aldım göğsüme, bir daha olmadı. Tamam. iki sıfır önde kapatıyoruz. Güzel. Güzel güzel.
The pitch, number twenty-one, Ferran Torres.
Haydi ikinci yarı başlasın.
Coming onto the pitch, number nineteen, Tanguy Ndombele.
Aldım. Hop. Çalımlar çalımlar. Santradan başladık. Gidiyoruz aralardan derelerden geçiyoruz. Adamların aklını aldık oğlum. Çek geri. Valla vur. Oydu lan. Oy, bu gol olsaydı var ya. Valla Maradona'nın golü gibi olacaktı. Herkesi çalımladık, atacaktık. Bu gol canavar gibi bir gol oldu. Hamza Mert'in golü. Hadi bakalım. Hadi bir voley. Bir voley. Allah be. Gel bana tekrar. Çapraza. Ay, çok yakın gitti. Çok yakın gitti.
Ama, ama dışarıdan dönmüş o top. Tamam hadi neyse bakalım. Gel. Aldım. Gidiyorum. Tamam bak bu top güzel top. Bu top güzel top. Açalım topu biraz ayağımızdan, hızlanalım. Verdim pası, at onu. Asistimizi de yapıyoruz. Asistimizi de yapıyoruz. Güzel oldu. Kesi selamı çaktı. Hadi bakalım. Çok güzel getirdik sol kanattan. Pasımızı verdik. Kesi de güzel vurdu topa. Karşılayın. Süper. Olmadı. Hadi güzel. Nasıl yapsam ki? Bekle geleceğim. Ver şimdi ver. Güzel top. Vallahi güzel top aldım onu. Gidiyorum. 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 Kim var? Ver şu topu artık ya. Orada dürtmeden verecektin oğlum o pası ya. Verdim pası ama demek ki geç kaldık biraz. Ver. Tamam acısını çıkaralım hadi buradan. Hop. Girdik. Of ne çalımlar. Vur şu topa. Canavar gibi bir gol daha atıyoruz. Canavar gibi bir gol daha atıyoruz. Yine defansı güzel geçtik orada. Bu gol de kime geliyor? Sabri kardeşime geliyor. Sabricim bu gol senin için kardeşim. Soy ismin yazmıyordu, onun için söyleyemiyorum. Ee, bu gol Sabri'ye geliyor arkadaşlar. Selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, üç kardeşimin gol hediyesi de bu maç içerisinde geldi. Bugünlük gol hediyelerimizi tamamlıyoruz. Sonraki videolar için gol isteyen arkadaşlarım yorumda belirtebilirler. Gollerimizi buradan sevgiyle gönderebiliriz tabii ki onlara. dört sıfır oldu. üç gol, bir asist. Hat-trick yaptık. Asistimizi de yaptık. Aman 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 aman. Yedik tabii ki. Tabii ki yedik. Yok lan, atamadım onu. Ben girdi sandım o top. Direğe çarpma. Direğe çarpıp girdi sandım ben. Tamam. Yememişiz. Gayet güzel. Belki skoru beşleriz arkadaşlarım. Hadi. Güzel. Aradan. Oğlum önüme doğru atacaksın ya. Yavaşlattın beni ya. Koşuya çıkmıştım ne güzel. Gidiyorum. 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 A- gidiyorum. Hop.
Karıştırdık. Evet, dört sıfır kazanıyoruz. dört sıfır kazanıyoruz maçı. üç gol attık. Bir asist yaptık. Ali Kerem, Hamza Mert ve Sabri, bu galibiyet üçünüze birden gelsin. Bu maç sizin maçınız oldu artık. Transfer sezonu bir oyuncu almışız. Bakalım daha bak. Aa, Wan-Bissaka'yı da aldılar. Sağ bek geldi. Gerçi o sağ beke kim geldiyse bizim o altmış dokuzluk adamı <laughs> kesemiyor ama e, dur bakalım Wan-Bissaka kesebilecek mi? Aa, Skriniar gitti, gönderdik onu. yüz altı. yüz altı mı? Evet. Evet, sanırım başka gelen olmayacak. Aynen. Evet, Aston Villa'yı konuk edeceğiz şimdi. Bakalım Esbrand'ı, bakın Esbrand'ı kesememiş yine. Wan-Bissaka yedeklerde, bakalım ilerleyen zamanlarda kesebilecek mi derken bu arada Goretzka sağ kanadı ele geçirmiş De Bruyne'den. Kesi ortada oynamaya başlamış Goretzka yerine. Ya şu Sterling'i sattılar orada. Aa, Wan-Bissaka şeyde oynuyor. Aa, Wan-Bissaka'yı defans göbeğe koymuş. Orada da oynuyor zaten, doğru. Sağ bek ve defans göbek oynayabiliyor. Tamam. Hızlı adam. Defans göbekte iyi iş görür. Hadi bakalım.
We've had a pair of car keys handed in at reception, a pair of car keys and a wallet.
Wan-Bissaka ilk maçına çıkacak. Bakalım neler yapabilecek ilk maçında.
If those are your...
Hadi bakalım.
To the pitch.
Evet, Aston Villa, Aston Villa maçına çıkıyoruz.
Manchester City are lining up as follows.
Kaleyi bulan üç şut.
Number thirty-one, Ederson.
En az sekiz buçuk rating. Bir de yüzde elli beş.
Number twenty-four, Aaron Wan-Bissaka.
Yine burada o yüzde elli beş tehlikeli.
Number seventeen,
Haydi yağmurlu bir hava. Hadi bakalım. Gol olmasın. Dikkat dikkat. Tamam. Aldım. Aradan gider miyim? Yoktur. O aradan gidemeyiz. Hatta buradan da gidemeyiz. Ona bir çalım atalım. Hadi. Kaç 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 kaç. Kaç. Güzel. Kaç ki ben vurayım o topa. Sen kaç, defans seninle kalsın, ben vurayım o topa. Boşluk bulup ama kaleci çok iyi çıkardı ya. Tehlikeli bir toptu o aslında. Vur oğlum voleyi. Üzerine gitti kalecinin. Tamam. Güzel, ver aradan. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gidiyoruz. O yakalayamaz bizi de. Pas mı verelim? Şut çekelim ya. Vur. Attık golümüzü. Tamam. Dönen topu yine kendimiz tamamladık. Dönen topu yine kendimiz tamamladık. Golümüzü attık. Hadi bakalım bir sıfır. Pas verecektim ama biraz yani arkada kaldı bizim adam. Onun için açımız dardı ama mecburen şut çektik. Allah'tan ki dönen topu yine kendimiz tamamladık. Güzel.
Vur oğlum. Allah, yakın gitti. Bir an köşeyi boş görünce dedim uzaktan yapıştırayım bir tane ama alırım. Aldım. Hop girdim. Vurdum. Ya üstüne gitti be. Üzerine gitti o top. Ver. Terse. Al oğlum. Yapıştır. Harika bir asist yapıyoruz. Ama belliydi yani golün geleceği. O kadar bastırdık ki. Golü atamadık ama attırdık. Şurada terse çıktık ve uzak köşede gördük. Güzel. Güzel güzel. Alın şu topu artık. Alamadılar. Yedik. Yedik, adam orada resmen uyuttu bizim defansı. iki bir oldu. Neyse öndeyiz hala. Sıkıntı yok. Ama güzel tuttu topu. Yani bayağı çabaladılar orada. Alamadı bizimkiler. Bakar mısınız? İki kişi. Daha öncesi de var. Güzel. Gelin sağdan sağdan. Ver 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 aradan. Oğlum ver. Ya Kesi sen hep böyle yapıyorsun ya. Pas özürlü müsün ya? Oy mükemmel. Allah be. Yine belini kırdık orada defansın ama ikisi de kaldı öyle şutumuz ama kaleciye takıldı. Aslında çok da güzel bir yere gitti şut. Evet neyse tamam. İlk yarı iki bir. Üstünlüğümüzle kapanıyor ikinci yarıya. Bakacağız. Başlayalım bakalım. Ver topu bana. Ver kardeşim. Şöyle santradan bir gideyim bakayım. Hop. Gidiyorum. Aldım. Tamam ben kaybetmiştim ama bizim adam sayesinde aldım. Gidiyorum. Sanki gittim. Vur. Oo! Lan kaleciyi deldik ya. Öyle vurduk ki o topa kaleci tutamadı. Bakın üstüne gitmesine rağmen. Vallahi var ya. İşte buna kaleciyi delmek deniyor arkadaşlar. Vallahi var ya. Adamın dünyasını kararttık. Zımba gibi bir gol oldu. Çok güzel bir gol oldu. Çıkarın artık şu topu. Çıkarın, yiyeceksiniz yine. Ben veririm o topu sana. Al. Hadi tamam. Gel. Tamam. Ama şey oldu orası. Hadi bir plase. Bak bak bak. Oy direkt. Direkt ya direkt.
Direğin tepesine çarpmış. Dur. Giremedik oradan içeri. En köşede adam boş. Hemen bir orta çaksın bize.
Cecil Walker, please go to the ticket.
Vurur muyuz? Vuramayız. Aldım. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç. Offside değilsindir inşallah. Oğlum dikkat et offside'a be. Aldım. Kaç şimdi. Gördüm seni. Bak geliyorum, adama takıldım ya. Abi ortaya kes onu ol. Allah'ım ne offside'lardasınız ya. Goretzka ya. Ver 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 ver. Çok güzel top. Offside oğlum, geç kaldın ya. üç seferdir üst üste offside'a yakalanıyoruz. Dördüncü de şeytanın bacağını hop kıracağız, ne geçtik yine adamı. Hadi. Şimdi gördüm bak seni. Bu sefer offside yok. Yapıştır onu Esprant sağ bek. Dördüncü de şeytanın bacağını kıracağız dedim. Güzel bir pas çıkardık. Güzel bir asist oldu. Esprant gol de atmaya başladı. Sağ bek. Eyvah eyvah. Yemeyin. Tamam. Hadi maç bitti zaten de.
Substitution for Aston Villa.
Belki bir kontra yaparız şuradan.
Coming off the pitch, number thirteen, Morata, to be replaced by number sixteen, Wesley.
Şöyle geldim. Ver. Hadi vallahi yapıyoruz sanki o kontrayı. Hadi oğlum. Aç topu. Bir daha aç. Vur. Vallahi bırakır giderim artık. O ne biçim bir şut ya. Ya kaleyi tutturamamak nedir oğlum ya? Evet, dört bir kazanıyoruz. dört bir kazanıyoruz. Güzel, beş bir olabilirdi. O gol nasıl kaçtı? Kaleyi tutturamadık ya. Neyse tamam. <laughs> dört bir kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, Chelsea deplasmanı var önümüzde ki bu maç ligin zirvesini yakından ilgilendiriyor. Gördüğünüz gibi zaten bizi yakından takip eden tek takım Chelsea. Onlara konuk olacağız. Bu maçı alırsak eğer şampiyonluğu burada koparabiliriz diye düşünüyorum. Tabii daha çok erken ama yine de çok çok önemli bir maç. Ama bunu artık bir sonraki videoya bırakacağız. Ee, teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Dediğimiz gibi Ramazan'da biraz yavaş geliyor videolarımız ama Ramazan'dan sonra tüm hızıyla devam edecek. Hatta yeni serilerle birlikte devam edecek videolarımız. Takipte kalın. Bir de beğen butonuna tıklarsanız çok seviniriz ki diğer arkadaşlarımıza da kardeşlerimize de ulaşsın videolarımız. Teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun. Eyvallah.